Evet, bugün aslında e, nefes biliminin sadece burunla ilgili kısmından bahsedeceğim. Kulak, burun, boğaz uzmanı olarak hep hastalarımla uğraşırken asistanlık sürecinde e, burundan alınan nefesle ilgili hastaları sorgularız. Temel davranışımız budur. Yani bir kişi burundan nefes alıyor mu, almıyor mu ve temel amacımız da aslında bu nefesi sağlıklı bir şekilde sağlamaktır. Tabii biz baktığımızda bu nefesi alırken aslında bir şeye ulaşmaya çalışıyoruz. Nasıl bitkiler enerjiye ulaşmak için karbondioksit almaya çalışıyorsa biz de enerjiye ulaşmak için, enerjiyi sağlamak için oksijene ulaşmaya çalışıyoruz. Ve dünya dört buçuk milyar yıllık yaşamında yaklaşık iki milyar yıl boyunca e, serbest oksijensiz olarak aslında hayatını idame ettirdi ve serbest oksijen e, yaklaşık işte üç nokta iki milyar yıl da deniyor ama tamamıyla büyük oksidasyon patlaması denilen olay bizim siyanobakteri dediğimiz e, bakterilerle, bu bakterilerin e, suda oksijeni üretmesiyle aslında dünyada da atmosferde oksijen bulunmaya başladı. Daha doğrusu oksijen elementi bulunmaya başladı. Ve sonrasında miktar gitgide artmaya başladıkça, pointer'ı bu da hangisiydi? Şu, pardon. Şöyle yapalım. Evet, pointer'a adapte olmakta. Evet. Miktar artmaya başladıkça aslında yaşam da şekillenmeye başladı. Ee, daha önceki bilgilerimizde e, bizim a, özellikle oksijen seviyesinin yüzde onlar civarına geldiğinde yaşamın şekillenmesi ve artışını, Kambriyen patlamasından bahsediyoruz, on sekizler civarında. Fakat artık güncel bilgilerimiz yüzde dörtler civarında da e, süngerlerin yoğun olarak oluştuğunu e, ortaya çıkıyor. Tabii oksijen o zaman bir daha önceki dönemlerde yüzde otuzlara kadar çıkmıştı atmosferdeki oksijen. Şu anda yüzde yirmi bir civarında ve o dönemde büyük canlılar vardı. Bitkiler büyüktü, memeli hayvanlar büyüktü, dinozorlar büyüktü. Daha büyük canlılar vardı ve sonrasında tekrardan oksijen e, normal şu anki seviyelerine düşmeye başladığında da bizim için aslında yaşam da başlamış oldu. Burada e, tabii oksijenle birlikte e, bizim için bir kavram daha ortaya çıkmaya başladı. Karbondioksit e, oranı. Ve artık biliyoruz ki e, dünyada belli gözlem istasyonlarında düzenli olarak karbondioksit ölçümü yapılıyor. Bu da aslında e, küresel iklim değişikliği sorunlarıyla ilgili açıklanmış bir raporda Kanada'da yapılan bir ölçüm, Nunavut'ta yaklaşık seksen ikinci enlemde yapılan bir ölçüm. Bakın burada gördüğümüz doksanlardan itibaren oksijen düzeyindeki düşmeyi ve karbondioksit düzeyindeki artışı görüyoruz. Birbirine ne kadar çapraz olarak, karşıt olarak yükselmeye başlıyor. Aslında bu da bizim tabii ki nefesin önemini pandemiyle birlikte, korona ile birlikte çok daha fazla anladık. Ama bir faz-, farklı sorunumuz daha var. Aslında şu anda olan işte iklim değişikliği kavramının da bizi bir süre sonra, belki uzun bir zaman olacak ama bizden sonraki nesilleri bir süre sonra nasıl nefessiz bırakacağını ya da nefesle ilgili, solunumla ilgili hastalıkların nasıl artacağını gösteriyor önümüzdeki süreçte. Zaten Dünya Sağlık Örgütü de solunumsal olayları, hava kirliliğine bağlı hastalıklarla ilgili dünyada en sık dokuzuncu hastalık olduğunu açıkladı ve artık gitgide de artan oranda karşımıza çıkmaya başlıyor. Oksijenin serbest olarak elde edilmesi ise bin yedi yüzlere kadar e, yapılamıyor. bin yedi yüzlerde e, Lavoisier aslında kendisinden önce Priestley e, bunu izole ediyor. E, damıtaraktan işlemini yapıyor ve yakma işlemi gerçekleştiriyor ve oksijenin yanmada temel bir gaz olduğunu ortaya koyuyor. İsmini de verirken oksijenus, yani asit oluşturan, e, gen, Genesis'ten gelen gen ve oksi, asit, acı tat oluşturan oksigenus ismini koyuyor Lavoisier. Fakat bu buluşu tabii kimyanın, modern kimyanın kendisi babası sayılıyor. Çok büyük katkıları var. Ee, burada bu görselde bir de burada Fransız devriminin ünlü simgesi giyotini görüyorsunuz. Maalesef e, bu buluşları yapmış olmasına rağmen kendisi devrim mahkemesinde terminasyon döneminde yargılanıyor ve bin yedi yüz doksan dörtte giyotinle e, idam ediliyor ve hakime orada yargıça, yargılayan yargıça diyor ki bilimsel çalışmalarımı devam etmek için bir süre istiyorum diyor. E, yargıçın cevabı çok enteresan. Devrimin bilim insanlarına e, ve kimyacılara ihtiyacı yok. Adaletin tecellisi gecikmez diyor ve idama gönderiyor. Daha enteresanı Lavoisier'i idam eden yargıç da bir buçuk yıl sonra kendisi giyotinde idam ediliyor. Çünkü Lavoisier'e bir buçuk yıl sonra e, tekrar e, itibarı geri iade ediliyor. Evet, oksijenin keşfini aslında ve idama giderken bile kitap okuyan bir insanmış. E, Lavoisier'e borçluyuz. Kendisinden önceki bilim insanlarından da faydalanıyor tabii ki. Sonra bu evrimleşiyor ve Alvin Ailey Amerika'da bin dokuz yüz yirmilerde oksijen çadırını oluşturuyor. Oksijen çadırından sonra da kapalı devre bir sistem oluşturup otuzlarda Oxyhale sistemi denilen diğer sistemleri oluşturuyor ve çok popüler oluyor. İnsanlar böyle cebinde oksijeni taşımak istiyorlar, işte çocuklara verelim diyorlar ve böyle reklamlarla da e, bu yaygın bir hale geliyor. Tabii oksijenin aşırı kullanımının yanlış etkileri o zamanlar bilinmiyor ama artık yaygın olarak tedavilerde oksijen çadırları ve kapalı oksijen devre sistemleri kullanılmaya başlanıyor. Sonra Nazal oksijenin, burun solunumunun önemi daha da e, ortaya çıkıyor ve nazal kanüllü oksijen sistemleri ve oksijen destekleri otuz sekizlerde devreye girmeye başlıyor. Ve gitgide akciğer hastalarına, solunum sistemi hastalarına ek oksijen desteğinin ne kadar önemli olduğu yayınlarda ortaya konuyor. bin dokuz yüz seksenlerde Birleşik Krallık'ta yapılan çalışmada oksijen verilen grupla kontrol grubu arasındaki ölüm oranlarının ciddi fark içerdiği ortaya konuyor. Biz tabii Covid'de de e, tekrardan bu gündemimize geldi. E, şöyle yapalım. Bu önemli bir çalışma. E, Covid'deki ana problem biliyorsunuz e, insanların hipoksiye girmesi ve hipoksiye bağlı pıhtılaşma ve inflamasyon kaskatlarının da hızlanması. E, yaklaşık yirmi altı ülkenin oksijen tedavi protokolleri inceleniyor ve hangi ülke ne zaman oksijen desteğine başlıyor diye bakılıyor ve muhafazakar politikalara bakılıyor. Bir de daha liberal, daha agresif olanlar, yani satürasyon doksan beş doksan altılara düştüğünde oksijen desteğini, nazal oksijen desteğini veren gruplarla satürasyon doksan bir doksan ikideyken, doksan üçteyken veren gruplar karşılaştırılıyor. Yani evde bekle gör politikası uygulayanlarla daha erken <clears throat> tedaviye başlayan gruplar karşılaştırılıyor ve ciddi o anlamda erken oksijen desteğinin e, koronavirüsün hipoksik hasarlarını azalttığı, entübasyona gitme oranlarını azalttığı ve uzun dönem morbiditeleri azalttığı ortaya konuyor. <clears throat> Peki, bu kadar tiyodan sonra doğru nefes nedir? Ben bu soruyu genellikle soruyorum ve artık gitgide e, doğru cevap alma oranım yüzde yüzlere yakın, yaklaşmaya başladı. Evet, ağız solunumu, burun solunumu dediğimizde hepiniz artık burun solunumu diyeceksinizdir. Peki ağızdan alıp ağızdan verilen, burundan alınıp burundan verilen mi? Ağızdan alınıp burundan verilen ya da burundan alınıp ağızdan verilen mi? Bir diyenler var mı? Bir. İki diyenler? İki var. İki, üç tane iki var. Üç diyenler? Evet. Dört diyenler burundan alınıp. Evet, çoğunluk dört dedi. Yani burundan alınıp ağızdan verilenler. Şaşırtma sorusuydu. <laughs> Doğru cevap iki idi. Nefes burundan alınıp burundan verilir arkadaşlar. İşte bugün nefes biliminde niye nefesi burundan vereceğimizden de çok kısa bahsedeceğim size. Bir kulak burun boğazcı olarak ben <clears throat> demin bahsetmiştim.
Kulak burun boğazı seçmemin nedenlerden bir tanesi endoskopik burun cerrahisi yapmak. Ankara Tıp mezunuyum. Ankara Tıp'ta öğrenciyken çok yeni uygulanan bir yöntemdi bu. Burun deliklerinden girip kafa içindeki sinüslere ulaşıyorsunuz ve çok hayran kalmıştım. Burun içerisini aydınlatıyorsunuz ve bambaşka bir e, hikaye çıkıyor içeride. Ve o zamandan beri hep bu nefesi sorgulamaya başladım. Ve doğru cevabın niye burundan verildiğiyle ilgili araştırmalar da yapmaya başladık. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü zaten söylüyor, akciğerleri dört ila altı litre havayla dolduracaksınız. Pardon. Ve gitgide dakikadaki nefes oranı ile ilgili de güncellemeler değişiyor. Yani daha önce dakikada yirmi nefesi biz normal kabul ediyorken şimdi artık daha da yavaşlatıyoruz. Nefes konusunda bilgimiz arttıkça dakikada on iki on beş, yani hep diyoruz ya hayatınızı yavaşlatın, nefesinizi yavaşlatın. Gitgide aslında dakikadaki nefes sayınızı belli bir oranda almanın da daha faydalı olduğu ortaya çıkıyor. Evet, burundan alıp burundan vereceğiz ve karın desteğini unutmayacağız. Yani diyafram kasını kullanarak abdominal solunumu da unutmayacağız ve düzenli egzersiz yapacağız. Yani e, benden önceki meslektaşım Ayça da bahsetti. Sağlıklı beslenmeyle birlikte sağlıklı yaşamın dört temel ayağı olan sağlıklı nefes, sağlıklı beslenme, sağlıklı duygu durum ve sağlıklı egzersizler. Yani bu egzersizleri de yaparak nefes kapasitemizi artırmamız gerekiyor. Dediğim gibi asistanlığımın sonunda e, ben de bunu nasıl ölçeriz, ne yaparız diye o zaman bulunduğum eğitim araştırma hastanesi ile başka bir üniversite olan iki e, aygıtı e, kullanarak bir çalışma yaptım ve burun tıkanıklığı olan kişilerle burun tıkanıklığı olmayan kişilerin sesi, patlamalı sesleri oluşturma dinamiklerine baktım. Bunu da bizim akustik rinometri dediğimiz buruna ses dalgaları vererek aynı bir mağarada yarasaların ses dalgalarını gö- gö- gönderip sonra yansımayla yolunu bulması gibi bu ses dalgalarının oluşturduğu alan ve derinliğimize de göre de bir hacim hesaplaması yaparak bulduğumuz bir yön, yani bunun kullanılan bir makine vardı, akustik rinometri. Tabii ki bizden önce bulunmuş. Bu makineyle de bu analizleri yaptık. iki bin sekizden iki bin yirmiye geldiğimizde artık daha iyi tanımlamalar, dijital e, bilgisayarın hayatımıza daha yoğun girmesi ve mühendislikle e, daha yoğun ilişkilerimiz olması üzerine de başka bir çalışma daha yaptık. Bu sefer İstanbul Teknik Üniversitesi ile ortak olarak e, burnun bir mekanik dinamiğini oluşturduk ve burada Bahsettiğim işte bu burundan alınan ve burundan verilen nefeste nazal siklus dediğimiz bir olay var. Burun döngüsü dediğimiz bir olay var. Yani sizin sağ burun ve sol burununuz dönemsel olarak, zamansal olarak tıkanıklığı değiştirir. Bir sağ burnunuz tıkanır, bir sol burnunuz tıkanır. Bu ortalama bir buçuk iki saatte bir olur. Yaşlandıkça da bunun süresinde değişmeler olmaya başlar. Bunun süresi uzamaya başlar. Burada gördüğümüz gibi bu bir tomografi görüntüsü. Bakın burada burun etini görüyorsunuz. Burası sağ burun eti, burası da sol burun eti. Buradan da hava geçiyor. Biz bu tomografiyi dört beş saat sonra çeksek veya işte iki buçuk üç saat sonra çeksek bu sefer bu etin, e, şişmediğini, bu etin şiştiğini ve buranın daha tıkalı olduğunu göreceğiz. Buna beynin ihtiyacı var. Vücudun ihtiyacı var. Çünkü sağ beyin ve sol beyin dengesinin sağlanması gerekiyor. Aynı zamanda havanın nemlendirme işlevi için de bu döngülere ihtiyacımız var. Biz bunu bir C F D dediğimiz, e, hesaplanabilir akışkan dinamiği kullanarak İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki hocalarla birlikte ortak çalışma yaptık. E, bizim için de çok keyifli bir çalışmaydı ve kendi modellerimizi oluşturduk. Artık burnun sadece dış estetiksel görünümündeki photoshopları değil, bir ameliyatı yaptıktan sonra üzerinde oynayarak burun etini ne kadar küçülttüğümüzde ne kadar hava akımı geçeceğini de biliyoruz. Dünyada da yoğun olarak kullanıyordu ama Türkiye'de ilk olarak biz bunu, e, başlatmış olduk. Şimdi buruna endoskopla baktığımızda burnun girişinde işte bu demin bahsettiğim konkayı görüyorsunuz. Yukarı doğru da gidiyor bu hava. O orta konka, burası koku alanı. Aşağı doğru giden havada akciğerlere doğru giden havayı gösteriyor. Peki bu labirentler, bu ortam bize ne sağlıyor arkadaşlar? Niye burundan, burundan, burundan diyoruz? Bakın, burası oda sıcaklığında yirmi beş derece olsun ve biz işte dakikada on iki on beş bin ve bir günde yaklaşık on yedi bin kere veya yirmi dört bin kere nefes alıyoruz nefes aralığımıza göre. Burundan soluduğumuz hava yirmi beş derece ise nazal vestibüle burun içine geldiğinde hemen kıllarla ve oradaki sekresyonla bu otuz iki buçuk dereceye çıkarılıyor. Ve burnun arkasına doğru gittiğimizde, genze gittiğimizde otuz üç nokta iki derece, santigrat derece çıkarılıyor. Akciğerlere ulaştığında, alveollere doğru geldiğinde, bronşlara doğru geldiğinde vücut sıcaklığına yani otuz yedi dereceye ulaştırılmış olması gerekiyor. Peki sadece oda sıcaklığındaki havayı mı böyle bu şekilde halledebiliyor? Hayır, burun dışarıdaki hava eksi on yedi derece olsa bile aynı konforu size sunabiliyor. Yani siz eksi on yedi derecede burnunuz tıkalıysa ağzınızdan nefes aldığınızda bu konforu sağlayamazken eksi on yedi derecede bile aynı şekilde bu sistemde burun çalışabiliyor. Bu çok önemli çünkü biliyorsunuz Virüslerin e, üreme ortamları otuz iki ile otuz dört derece arasında e, çok kolay. Daha soğukta daha da iyi ürüyorlar. Üst solunum yolu virüsler için bahsediyorum ve bu virüsler özellikle akciğere doğru ısıtılarak e, engellendiği için çoğunluğu burnumuz akarak, burnumuzda konjesyon olarak tıkanıklık cevabı vererek yukarıda toplanmaya başlıyor, bitiriliyor. İşte biz hala araştırıyoruz, bakıyoruz. Niye bazı insanlar bir üst solunum yolu enfeksiyonu çok ağır geçiriyor? İşte bir kişi grip olduğunda üç gün yatıyor, bir kişi Covid olduğunda e, entübe olacak duruma geliyor. Bunlar da aslında temel mekanizmalardan bir tanesi de burundaki defans sistemleri. Burnunuzda iyi bir defans sistemi varsa, burnunuz açıksa, burnunuz güzel çalışıyorsa siz üst solunum yolu enfeksiyonlarına daha az yakalanırsınız. Bu üst solunum yolu enfeksiyonlarını daha hafif atlatırsınız. Çünkü aynı lenf sistemi, bizim savunmamızla ilgili olan hücreler, N A L T dediğimiz burunla ilişkili lenf dokusu var. Burunla ilgili ilişkili lenf dokusu da burun tıkanıklığı olmadığı zaman veya burun nefesi aktif olduğu zaman kendi egzersiz kapasitesini aktar, e, artıran hücreler oluyor. Peki sadece virüslerle mücadeleyi mi sağlıyor? Ee, işte bu Future Healthcare teknoloji geliştikçe gerçekten insandaki mucizeleri keşfetme hızımız da artıyor bizim. Eskiden sadece M R yapıyorduk. Yani görüntüyü e, biz sadece bakıyoruz, var mı, kitle var mı, yok mu? Şimdi functional M R I, yani fonksiyonel M R yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Hastaya bazı komutlar veriyoruz. Mesela bunu kokla diyoruz ve beyindeki koku merkezindeki aktivasyona bakıyoruz. Ya da nefes al diyoruz. Beynin, beyindeki oksijenlenmeye bakıyoruz ve bakılmış ki aşırı ağızdan nefes almada, yani bu şekilde gibi derin nefes almalarda aslında beyindeki oksijenlenme düşüyor. Ve bu süreçte normalde oksijenlenmenin fazla olduğunu zannedersiniz. Karbondioksit de düştüğü için oksijeni tutma kapasitesi azalıyor. Çünkü hızlı karbondioksit çıkışında beyin korkmaya başlıyor ve içerisindeki karbondioksit dengesini de sağlaması için tuttuğu oksijenleri bırakmaya başlıyor. O yüzden uyku bozukluğu, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi durumlar ağız solunumu yapan çocuklarda çok daha fazla gözüküyor. O yüzden çocukların ağız solunumu varsa, burnu tıkalıysa mutlaka buna dikkat etmek gerekiyor.
Ateş ediyoruz, evet. Tabii diyorum ya, e, hani geleceğe bakarken geçmişteki kadim bilgilere de bakmak gerekiyor ve gerçekten insanlığın keşfettiği o bilgileri de hibritlemek çok önemli. Nefesle uğraşırken genellikle Hint tıbbında kullanılan veya yoga egzersizlerinde kullanılan bir nefesle de çalıştım. Bunu da aslında onlara anlatırken kendim e, yoga eğitmenlerine nefesi anlatırken onlardan da öğrenmeye başladım. Karşılıklı bir öğrenme sürecimiz oldu. Ve dönüşümlü burun nefes, nefesi, Nadi Shodhana denilen bir nefes var. Ben de bunu akılda daha çok kalması için kelebek nefesi, yani bir kanattan bir kanada ve yukarı aşağı ivmeleri olan bir nefes olarak tanımlıyorum. Ee, daha çok kelebek nefesi olarak tanımladım kendim, kafamda daha rahat kalsın diye. Ee, Nadi Shodhana da hani Hintçe işte Nadi akış kanallar, Shodhana da enerji, bu enerji akış kanallarının temizliği anlamına geliyor. Burada yaptığımız temel bir şey var. Önce siz de yapabilirsiniz benimle. Sağ burun deliğinizi baş parmağınızla kapatın. Çok basit bir yöntem. Bugün size bu iki tane temel egzersizi öğreteceğim ki çok faydalı olacağını düşünüyorum size. Şimdi sol burun deliğimizden beşe, içimizden beşe kadar sayarak nefes alacağız. Daha sonra şu iki parmağımızla nefes aldığımız sol deliğimizi kapatarak nefesi zıt taraftan vereceğiz. Gene beşe kadar. Şimdi verdiğimiz yerden alıyoruz. Yani sağdan alıyoruz. Diğer taraftan veriyoruz. Tekrar verdiğimiz yerden alıp, bakın aynı zamanda, şimdi bunu tekrar yapacağız, bir sonsuzluk ifadesi de oluşturdu. Bunu aklınıza yapabilirsiniz. Şimdi burnunuzdan nefes aldığınızda iki burnunuzun da daha çok açıldığını göreceksiniz. Bunu demin nefesi yavaşlatmak dediğim sistemle yaparsanız, yani beş saniye nefes alma, beş saniye nefesi tutma ve beş saniye nefesi verme. Şimdi yapalım tekrar. Şimdi tutalım. Şimdi verelim. Verdiğimiz yerden nefes alıyoruz. Şimdi tutalım. Şimdi diğer taraftan verelim. Tutma bittikten sonra.
Bunu yaptığınızda toplam bir nefesiniz on beş saniye olacak. Yani dakikada dört nefes alacaksınız. beş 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 olarak. Bunu günde böyle üç dakika, iki dakika yaptığınızda o gün sabah böyle başlarsanız hem burnunuzu eşitlemiş, temizlemiş olacaksınız. Daha zorlu egzersizler de var ama <clears throat> bunlar yeter, bu yeterli olacaktır. Bir egzersiz daha vereceğim. Ee, çok güne iyi başlayacaksınız, emin olun. Yani trafiğe çıkacaksanız veya ders çalışmaya başlayacaksanız hem sizi sakinleştirecek, yavaşlatacak hem de bağışıklık sisteminizi uyarmış olacak. Şimdi diğer olay, bu nedir? Bilen var mı? Bu bir rezonatör. Helmholtz rezonatörü diye geçiyor. Ve <clears throat> aslında yaptığı şu, buna bir titreşim gönderirseniz, bu sesli bir video var. Sesi açabiliyor muyuz arkadaşlar? Çalışıyor mu? Teşekkür ederim. Evet. Boynu ince olan ama geniş bir hacme sahip olan ve kendi hacim değişikliğine göre de oluşturduğu değişik frekanslarda sesi sağlayan bir rezonatör. Müzikte çok kullanılıyor. Ve çok enteresan bir şey keşfedilmiş. Sinüslerin, evet, şöyle geçelim. Şimdi, evet, pardon. Özellikle maksiller sinüs ve alın sinüsünün, diğer etmoid sinüslerde de, göz çevresindeki sinüslerde de var bu etki, bir Helmholtz rezonatörü gibi davrandığı ortaya çıkmış. Bunu keşfetmişler. Ve çok enteresan, bu sinüslerin sadece fonksiyonu işte <clears throat> sesin rezonansını sağlamak veya kafa travmalarından korumak veya bir mukus üretmek değil, aynı zamanda çok önemli, vücut için çok esansiyel bir transmitter olan, taşıyıcı olan gazı, gazı ana üreten merkez olduğu ortaya çıkmış. Yani nitrik oksit. Sizin egzersiz kapasitenizi artıran, e, uykunuzu düzenleyen, kan basıncınızı düzelten, immün sisteminizi aktive eden nitrik oksitin en fazla üretildiği yer sinüsleriniz. Ve burada bir şey daha ortaya çıkmış.
Nitrik oksiti sinüslerden üretmek istiyorsanız sinüsleri titreştirmek zorundasınız. Sinüsleri titreştirdikçe oradaki mukosiliyer aktivite daha fazla gaz üretiyor. Eğer bu bir Helmholtz rezonatörü gibi ise, yani kısa ağzı ve dar ağzı olan, içeride büyük hacmi olan bir yapıysa, o zaman biz buraya ne yapalım? Nefesi burundan verelim. İşte nefesi burundan vermenin önemi bu arkadaşlar. Nitrik oksit salınımını artırmak. Aynı zamanda nefesi ağızdan verdiğinizde karbondioksiti <clears throat> çok hızlı kaybedeceksiniz. Karbondioksiti çok hızlı kaybettiğinizde akciğerinizdeki alveol gaz değişimi verimli olmuyor. Yavaş yavaş karbondioksiti kaybetmek gerekiyor. İşte burada da nitrik oksitin salınımını sesli verdiğinizde, nefesi burundan vermek değil, nasıl nitrik oksit salınımı olduğu, sessiz verdiğinizde nasıl olduğu ortaya çıkıyor. Yani ve bu sesli verme ve sessiz verme kavramlarında da frekansların değeri ortaya çıkıyor. Yani bu şekilde mi vereceğiz? Hmm, şeklinde mi yoksa hmm, şeklinde mi? Ve bakmışlar ki en çok nitrik oksit üretimi burundan yüz otuz hertz frekansta verildiğinde ortaya çıkıyor. Ama gitgide arttı. Mesela dört yüz elli hertz frekansta bunun azaldığı ortaya çıkmış. yüz otuz açabiliriz. Burası çalışıyor mu? Evet, mikrofon değiştiriyor. Bu frekansta bir sesi oluşturmanız gerekiyor. Bunu daha şöyle bakalım. Geçebiliriz bunu. Evet. Ve biz nitrik oksitle ilgili çalışmaları yaparken de nitrik oksiti ölçmek için e, belli sayıda kişiyi iki bin iki yüz metre irtifaya çıkarmıştık ve daha sonra deniz seviyesine indirmiştik. Yüksek irtifa değişikliklerindeki oranı görmüştük ama bu kadar temel ve basit bir tekniğin bu artışı sağlayacağını bulamamıştık o zamanlar ve sonra baktık ki buna da arı vızıltısı nefes deniyor. Yani Bhramari Pranayam denilen, burada da yapacağınız şey burnunuzdan nefes alıp bu şekilde düzenli olarak kış aylarında özellikle sinüslerinize hava dalgasıyla bir titreşim gönderirseniz hem oradaki mukus salgısını düzenliyorsunuz hem de nitrik oksit üretimini artırıyorsunuz. Evet, ben sabrınız için teşekkür ediyorum. İki tane nefes size anlatmak istedim. Teşekkürler.